Hazreti Peygamber der ki aklı olmayanın dini olmaz. Cenab-ı Hak insan aklına güvenmektedir ama üzgünüm bizim Müslümanlar kendi akıllarına güvenmemektedirler. Kur'an ısrarla düşünmemizi istiyorsa bunun dindeki yeri nedir? Düşünmek namazdan, oruçtan önce gelen farzdır. Niçin? Çünkü namazın, orucun farz olduğunu düşündüğünüz zaman daha iyi anlarsınız. Dinin ne olduğunu bilmek akılla mümkündür. Kur'an'ı ancak akledenler anlar. Kur'an'da taakkul, derin düşünmektir. Tefekkür, tedebbür bu kavramlarda düşünme ve anlamayla ilgilidir. Cenab-ı Hak bize akıl gibi bir nimet vermiş. Bu çok üstün bir nimet. O zaman bu nimetin gereği düşünmektir. İslam'a göre düşünmek farzdır, farzların farzıdır. Ve İslam adına aklı küçümseyen insanlar yaptıkları akıl düşmanlığını akılla yaptıklarını bilmedikleri için onlar sorumlu sayılmazlar.